Atabildiğin kadar tekme atıyorsun. İkinci tekme de kırmızı olsun. Tamam mı? Heyecan yapmana gerek yok. Kaskını tak.
Chong Kong. Gel.
Heh, bunlara bir de Türkçesini söyle.
Ahsen.
Bilmiyorlar ya.
Bir puan vermiyorsun.
Buraya Hasan gel buraya.
Ne?
Burada dur. Ben bir yanlış dedim.
Bir selam versinler, tokalaşsınlar.
Selam ver. Tokalaş buraya altına.
Tokalaş. Aferin be.
Başla.
Oğlum puanı versene, bunların ne kadar güçlü vurmasını bekliyorsun.
Kırmızı iki, mavi sıfır.
Bunlar net vuruşlarda puanları ver.
Elisa, Elisa iki puan geridesin.
Kız sürekli tekme atma Ahsen. Sürekli tekme
Kırmızı
Tolyaları at.
atma.
iki, mavi sıfır.
Stepslerle, kontrollerle önüne düşeni kaçırma.
Elisa boşa değil, daha çok kaska, sevkata atmaya çalış. Boşa atmıyorsun Elisa, korkma, bir şey olmaz.
Kırmızı Kırmızı iki, mavi iki.
Elisa beraberesin şu an.
Ahsen geridesin. Puan alman lazım.
Kontrol yap, fazla yorma kendini, fazla yorma kendini.
Parmaklarla değil, ayak altı, ayak üstü, dokun, yani biraz vurduktan puanını ver.
Ahsen sürekli saldırma.
Ama parmaklara verme.
Ahsen sürekli tekme atma. Üstüne gelirken oraya bak, bana bakma.
Elisa kafanı da geride.
Üstüne gelirken ko-
Elisa fazla yorma kendini ve atabildiğin kadar
Kırmızı iki, mavi
Son
yukarı at.
iki.
otuz saniye.
Devam et. Bir tane tolyo.
Elisa yukarı at.
Nereye vur? Nereye vur? Ahsen nereye vur?
Tolyaları at Elisa.
Kafaya. Kafalara attırın ikiniz de. Kafaya tekme vur.
Ahsen nereye? Tolyo.
Elisa daha yukarı atıyorsun. Kaska doğru atıyorsun Elisa.
İsmini bilmiyor ya, kafaya vur.
Tolya atıyorsun. Daha yukarı.
Son on saniye. Maç berabere, birinin puan alması lazım.
Ahsen vur. Ahsen kafasına vurman lazım. Kafasına vurman lazım.
Elisa sevkata ya da kaska vuruyorsun tekrar.
Bana bakma, oraya odaklan. Yaklaş, yaklaş, mesafeni ayarla, yakından vur. Devam et.
E dönerek deme, dönerek tekmeler falan öğrenmediniz mi?
Baro.
Hayır, berabere ya, mecbur birinin puan alması lazım. Burada var mı var? Neyi hesaplayacak? Biri daha çok vuracak, puan alacak ki şeyi kazansın.
Başla.
Dönerek vuruş yapan kazanır. <laughs>
Bravo Elisa, bravo.
He?
Ama onu sevkata
Böyle
Tam,
vur.
anlatıyorlar oğlum.
tam vur, tam önüne düşecek bir şeyini vur.
Daha onlar dört yaşında, biliyorsun.
Şuralara vur.
Kaçırma, devam. İkinciyi de vur, ikinciyi de vur. Tek bırakma, vur ikinciyi.
Az tık, bir tık sağlam vursa puan gelecek. Kız biriniz sağlam vurun, puan çıksın.
Kız geri kaçma sürekli. Ahsen içeri gir. Ringden çıkma. İçeri gir. Ahsen içeri gir. Kaçma geri.
Baro. Kırmızı kazan.
Evet, ilk rantı kırmızı aldı. Mavi gel buraya. Anlat hemen, anlat. Yenildiğini anlat. Daha çok kafaya vurması, çok tekme atmaması gerektiğini. Oğlum onlar tekme isimlerini değil. Karnına vur, kafasına vur diyeceksin. dört yaşında daha bunlar. İsimleri yavaş yavaş ezberleyecek.
Bak ilk roundu yenildin, tamam mı? Heyecan yapmana gerek yok. Kendini çok yoruyorsun ve sadece vurmaya odaklan.
Mesela parmaklarla vurmasınlar. Sürekli parmaklarla vuruyorlar.
Parmağınla değil. Ayağının üstüne ya da ayağının altı yapabilirsin. Heyecan yapmana gerek yok. Daha yukarı atmaya çalış, tamam mı? Ve çok yoruyorsun kendini. Tek vurma yok. Bazen kontrol, bazen saldırı.
Chong Kong gel.
Tak kaskını.
Evet. Anlat, bu roundu alamazsan kaybedersin.
Tamam mı? Bu roundu alırsan yenildin.
Bunu alırsan kazanırsın. Üçüncüye bir şey vermesinler diyor.
Hadi. Döndür bakalım.
Tokalaştı.
Tokalaş. Tokalaş. Başla.
Bekle, bekle. Önce steps yap. Bekle, üzerine geldiğinde vuracaksın. Bekle Ahsen. Acele etme.
Dediğim gibi Elisa daha yukarı atmaya çalış.
Aşağıya vurma, ceza alırsın Ahsen.
Bravo, bravo. Tamam, fazla yorma kendini.
Daha yukarıya, daha yukarı kafasına vurmaya çalış.
Steps yap, kontrol yap.
Daha yukarı.
Hep sen saldırma. Savun, savun. Hep sen saldırma. Bekle. Bekle Elisa, bekle Elisa.
Bak. Kız Ahsen ilerle kafasına.
Evet, evet.
Bir, iki, hani ikinciler?
Yusuf puanları kaçırma.
Ahsen sev...
Bravo, bravo.
Baro.
Ahsen, Ahsen.
Çoğun kamçam yere düşme.
Sevkatine vurmazsan puan alamazsın.
Öndesin Elisa, saldırma.
Oraya dön.
Şu an
üç
Sevkatine vurman lazım.
öndesin.
sıfır kırmızı mavi yeniyor.
Sevkatine veya kaskına puanları öyle
Şu an öndesin Elisa.
Başla.
alabilirsin. Vurman lazım onlara, dokun.
Saldırma Elisa. Elisa saldırma, şu an öndesin. Savunma yap.
Bak gelirken darbe vur içeride.
üç sıfır mavi yeniyor.
Gel.
Son otuz saniye.
Kafasına, kafasına gelirken kafasına.
Elisa yeniyorsun.
Bir tanesi puan aldı, hep hakaret etti önüne.
Kafasına vur bir tane Ahsen.
Elisa yeniyorsun, saldırma Elisa.
Ahsen puan alman lazım. Yeniliyorsun şu anda.
Elisa şu an
Ahsen sıfır,
Saldır puan.
yeniyorsun, heyecan yapma.
mavi üç.
Son on saniye.
Ahsen kafasına. Ahsen.
Elisa şu an yeniyorsun, heyecan yapma Elisa, geri gel.
Yoruldular.
Geri kaç, geri kaç şu an. Evet, aferin, aferin.
Baro.
Evet, bu roundu da mavi aldı.
Gel.
Şimdi maç üçüncü rounda gitti.
Gel.
Bu, bu roundu alan kazanır. Önce onu anlatın çocuklara. Yani.
Hani ben sana dedim ya, bir round alırsan kazanırsın.
Oğlum biraz rüşvet verin, kazanırsan çikolata, şey falan filan.
Bir, bir, bir round o aldı, bir round sen aldın. Şu an berabersiniz. Şimdi ortada kim alırsa kazanıyor.
Hocam, hocam.
Ha?
Kafasındaki şey dönüyor ya, görmüyor.
O büyük sevkatler zaten tekme atamıyor yani
Şey,
Tekmeleri daha yukarı atmaya çalış, tamam
normalde.
kafasındaki büyük ya, döndükçe görmüyor.
mı? Heyecan yapma. Aferin. Attığın tekmeleri daha yukarı.
Yani onlar standart mevzu yapacak artık şey yok.
Ben benim kulağım bende olsun. Ben sana yeniyorsun dediğimde yavaş yavaş geri kaçmaya çalış.
Önce aynı tekmeleri atması lazım. Ama işte şey burada o heyecan şimdi ilk defa gidiyor ya, bir heyecan.
Çokon gel.
Bak ama ikisi de attı. Şu an artık tamam.
Evet.
Bu üçüncü artık.
İnandıkları bir tekme belirlediler. Onun üzerinden yürüyorlar.
Hı.
Devam. Lan hakem çağrında yollasın. Kamçamı vereceksin öyle durumda. Koçi kamçam diyeceğim bir dahakine. Öyle bir şey yok.
Selam. Hayır. Tokalaş. Tokalaş.
Hakem ama. <laughs> Evet hadi bakalım.
Tokalaş.
Bu roundu alan kazanıyor ona göre.
Başla.
Ahsen bekle. Bekle, saldırma Ahsen. Bak geliyor üstüne. Şimdi vur.
Baro.
Bravo Elisa.
Çok kamçam yere düşme.
Devam et, devam et, devam et, devam et.
Öndesin Elisa.
Yaklaş.
Yeni bitmedi daha.
üç sıfır mavi yeniyor.
Elisa rakibe odaklan, etrafa bakma.
Başla.
Gelirken vur. Vur şimdi tekmeyi, vur şimdi gelirken yukarı, yukarı.
Elisa saldırma, şu an öndesin. Aferin, aferin, dediğim gibi yap. Aferin Elisa, kontrol yap.
üç sıfır mavi yeniyor.
Bir tane gelirsin, bir tane gelirsin.
Elisa yeniyorsun şu an, gitme rakibin üzerine.
beş sıfır mavi yeniyor.
Elisa yeniyorsun, gitme rakibin üzerine.
Gitme, geri kaçma, geri kaçma.
Elisa geri kaç, geri kaç Elisa.
İçeri yaklaş, yaklaş rakibine, yaklaş
Elisa,
Son otuz
rakibine.
Mavi beş, kırmızı sıfır.
saniye.
Yaklaş rakibine, Ahsen, Ahsen rakibine yaklaş.
Elisa saldırma. Elisa saldırma. Elisa geride dur. Saldırma, şu an yeniyorsun.
Kırmızı sıfır, mavi beş.
Ahsen vurmazsan puan alamazsın,
Dövüş.
Bekle, sen bekle, sen bekle.
vurman lazım.
Ceza alırsın.
Ayağının üstüyle veya altıyla.
Bekle.
Koçay yumruk gösterme.
O yumruk atıyor.
Bekle Elisa.
Ne yapması lazım?
Elisa saldırmana gerek yok.
Ahsen yaklaş. Ahsen yaklaş.
Geri kaç. Kaç kaç kaç. Tamam, ceza alacak.
Yüzünü kafasını kapatma Ahsen.
Son on saniye.
Elisa saldırma. Geri kaç. Elisa saldırma.
Mavi yeniyor beş sıfır.
Kontrol yap. Onun gelmesini bekle.
Kız kaçma geri.
Sadece
Yüklen Ahsen saldır.
Ayağa kaldırıyorsa, ayağa kaldırıyor da yetmiyor ayağım, uzatman lazım.
Maro.
Birbirinize sarılın. Bir sarılın birbirinize, bir sarılın birbirinize maç bitince
Ahsen yaptığın ayıp işte.
Sarı.
sarılıyoruz. Sonra diğer hocalara gidip selam veriyoruz.
Selam ver.
Ahsen.
Sen bu hocaya, sen de gel böyle.
Sen, sen onun hocası. Sen de öbür hoca.
Diğer hocaya git selam.
Hadi selam ver. Aferin. Çak yap bir daha bir. Süper. Şimdi dinlenin, bir de Zehra, şey, Zela ile maç yapacaksınız. Hemen kaskları çıkarın.
Aferin. Al.